Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, ama çok beğenin, beğenin, beğenin dedim. <laughs> Artık demeyeceğim. <laughs> İster beğenin, ister beğenmeyin. Problem yok. Evet, bugünkü açılım konumuzu hemen söyleyelim. Bir an böyle kafam gitti geldi <laughs> ama hemen hatırladım. Evet arkadaşlar. Bu ayrılığın gerçek nedeni ne? Aranızda bir ayrılık olmuştur ama görünen bir ayrılık sebebi vardır. Ya da bilmediğiniz bir takım durumlar vardır. Ama gerçekte sebep ne? Gerçek sebebi ne? Buna bakacağız arkadaşlar. Üç farklı objemiz var. Şöyle bir atımız var. Şöyle bir kalemiz var. Ve şöyle bir filimiz var arkadaşlar. Evet. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlayabiliriz. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi diyoruz. Ben seçtiğinizi varsayıyorum. Eğer seçemediyseniz hepsini dinleyin arkadaşlar. Evet, şu filden başlayalım bakalım. Filimizden. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bilinmeyenler var mıydı? Yoksa her şey göründüğü gibi miydi? Neydi? Bakalım. Evet. Ne yapayım? <laughs> Çok ilginç. Evet, bakalım devam edelim.
Ne kadar sessizlik oldu değil mi arkadaşlar? Böyle açıp ondan sonra şey yapmak. <laughs> Evet, bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi diyoruz. Bakalım. Yani şu anda bile gerçek nedeni ortaya çıktı da gene de kartlarımızı, yani destemizi hazırlamak. Evet. Şimdi arkadaşlar, çok güzel bir beraberlik, harika. Her şey yolunda gidiyor. Ama <laughs> bu aşk, ilgi, sevgi, ne bileyim aşırı beğenilme, tutku falan filan her şey bu kişiye ağır gelmiş arkadaşlar. Yani ya kendini çok fazla aşağılıyor, rahat ona batıyor ya da bu kişi hani kaostan besleniyor. Bu şekilde olabilir. Yani hayatında bir kaos olsun, hayatında bir kötü durum olsun, bundan besleniyor gibi bir hali var. Şimdi her şey yolunda gidiyormuş, her şey çok güzelmiş, dengedeymiş, herkes mutluymuş falanmış filanmış, aşk, sevgi, her şey varmış. Ama bunlar ona batmaya başlamış arkadaşlar. Yük gibi gelmeye başlamış. Ne kadar ne yaparsanız yapın, hani ağzınızda kuş tutsanız artık bu ilişki için yapacak bir şey yok. Çünkü bu kişinin psikolojisinde bir problem var. Şimdi kafanızda hani diyorsunuz ki beni sevdi mi sevmedi mi? Size deli gibi aşık olmuş. Ama bunun aşkla, sevgiyle, onunla bununla bir alakası yok arkadaşlar. Çünkü bu kişinin hani derler ya rahat batıyor diye. Bu kişide bu şekilde bir durum var. Yani bir şey dört dörtlük olduktan sonra o artık orada durmak ya da o ilişkide kalmak ya da o evde durmak ya da o iş yerinde, hani her şey olmuştur, bitmiştir, her şey çok güzel gidiyordur, akıyordur. Ama çok güzel akması onun hoşuna gitmiyordur. Ha, bu çocukluktan kalma bir şey olabilir. Ne bileyim başka psikolojik problemler olabilir. Ama bu kişi böyle resmen kapalı bir sandık. Hani kapalı bir sandık derken her şey çok güzel gitse dahi bu kişi eninde sonunda bu sandığı açıp içindeki eşyaları ortalığa saçmaya bayılan bir tip. Şimdi sizden bu hakikati saklamış. Yani Belki kendi de farkında değil olayların. Hani belki kendisi de çok da farkındalığı yok bu durumda. Hani bir şey, bir bahane buluyor. İşte üzümün çöpü, armutun sapı gibi bir bahane buluyor ve bir şekilde oradan uzaklaşıyor. O iş yerinden uzaklaşıyor, o kişiden uzaklaşıyor gibi gibi bir durum. Hani dostluklarda da var bu. Mesela çok güzel gider dostluklarınız ama işte karşı taraf bir bahane bulur, bir kulp bulur, bir şey bulur. Yani illa bir rahatsızlık oluşturacak bir durum yaratır bu tür insanlar arkadaşlar. Onun için ne olması gerekir biliyor musunuz arkadaşlar? Hani her şey böyle yolunda gitmesin. Pürüzler çıksın, kavgalar çıksın, o düzeltmeye çalışsın. İşte o düzeltirken işte kendini böyle bir şeyleri başarmış hissetsin. Böyle bir durum var yani bu kişide. Yani pürüz çıksın, ben onu düzelteyim, bir şeyleri yoluna koyayım. Ama böyle dört dörtlük giden bir ilişki olsun, dört dörtlük giden bir iş olsun, ne bileyim ev hayatında öyle olsun gibi gibi durumlarda bu kişi maalesef böyle bir rahatsızlık duymaya başlıyor. Ya bu pek çok insanda olan bir durum. Yani sadece bu kişiye ait bir durum değil. Yani pek çok insanda maalesef böyle bir durum var. Yani kaostan beslenen bir durum var. Aslında çok yaratıcı bir insan. Hani ödün verecek kadar iyi bir insan, hani kötü bir insan diyemeyeceğim. Sadece böyle bir durumu var. Yeni şeyleri seviyor. Bir de böyle bir farkındalığı var. Yeni yeni şeyler, yeni insanlar, yeni ülkeler, ne bileyim yeni yerler görmek. Yani hep böyle bir yenilik olsun hayatında. Hep bir mücadele olsun, hep bir macera olsun. Böyle bir durumu var bu kişinin. Evet arkadaşlar. Ha, seviyor mu? Seviyor. Aşık mı? Aşık. Aşık olduğu halde maalesef bu yapısal bir durum arkadaşlar. Hani buna ne yaparsanız <laughs> yapın hiçbir şey fark etmez. Yani ağzınızda kuş tutun, bir şey fark etmez. Rahatsız yani. Rahatsız. Evet. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi açılımımızın? Evet arkadaşlar. Fil için açılımı tamamlandı. Ama gitmeyi bir tane kart seçeceğim Rumi'den size. Kendisi attı.
Evet. Şimdi size söylemek istediği şu arkadaşlar. Dünü artık düşünmeyin. Dün geçmiştir. Artık önümüzde bir gelecek var. Yaşam şu andır. Şu gündür. Ve hayatınızda bu şekilde devam ederseniz zaten güneş sizin için doğacak. Ve ruhunuz gerçekten huzur bulacak. Çünkü sürekli geriye bakıp aynı şeyleri düşünmek sizi her gün daha farklı bir şekilde de olsa maalesef yaralıyor. Her gün bir şey bulabilirsiniz. Her gün bir bahane üretebilirsiniz. Ama artık geriye bakmayı bırakın ve önünüzdeki aydınlık günlere odaklanın diyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Filimizin açılımını tamamlamış olduk. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğenin demedim. <laughs> Farkındaysanız beğenin demedim. <laughs> Uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin arkadaşlar. Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir kalemiz vardı. Bakalım kalemiz bize neler anlatacak. Evet. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Birisi mi girdi aranıza? Başka bir şey mi vardı? Parasızlık mı? Nedir? Ne değildir? Sizin bilmediğiniz, şu ana kadar bilmediğiniz bir durum varsa işte onu bize burada anlatsın diyoruz. Evet. Devam edelim bakalım. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Gerçek nedeni neydi? Evet. Evet. Aşağı yukarı çıktı arkadaşlar. Evet. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi diyoruz. Hı.
Evet, şimdi arkadaşlar bu ayrılığın gerçek nedeni neydi diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu kişiye maalesef yeterince sevginizi gösterememişsiniz. O aranızdaki aşkı, sevgiyi gösterememişsiniz. Belki gerçekten çok hani sevgisini gösteremeyen bir insan olabilirsiniz. Çok seversiniz, deli gibi seversiniz, onsuz yapamayacağınızı zannedersiniz ama bunu gösteremezsiniz. Çünkü içten içe kendinize ket vurursunuz. Hani bazı insanlar vardır, hani biraz daha donuktur. Hani çok severler belki ama bunu gösteremezler. Hani siz de bunu gösterememişsiniz. Yani bu kişi sizin onunla bir aşk yaşadığınızın tam olarak farkına varamamış. Yani ne diyorsun sen diyebilirsiniz de şu arkadaşlar, yani aranızdaki o ateş, tutku maalesef tam olarak ona yansıyamamış. Yansıtamamışsınız ya da o kendisi belki bir şeyleri algılayamadı ya biraz kalın kafalıydı. Ama aradığı şey bu değilmiş. Öyle söyleyeyim size. Şimdi aranızda tabii konuşulmayan bir şey bu. Hani sen bana aşık değilsin, sen beni sevmedin gibi bir durum yok. Yani var da onun böyle bu şekilde dile getirdiği bir durum yok. Hani her iki tarafta bu ilişkinin yürümediğini, işte çok anlaşmazlıklar olduğunu, fikir ayrılıkları olduğunu, uyumsuzluk olduğunu, ne bileyim olumsuz enerjilerle dolu olduğunu falan düşünmüş olabilirsiniz ama maalesef ilişkiyi dönüştürüp yenileyememişsiniz. Hani oturup işte konuşamamışsınız, ortak bir şeyler yapamamışsınız. Ne bileyim yani yaratıcılık yokmuş ilişkide. Hani burada söyleyemiyorum bazı şeyleri de maalesef hani ilişkiyi ilk zamanki dinamik haliyle tutamamışsınız. Yani bir değişim, bir dönüşüm olmuş. Zihinler bulanmış ve yani kafada hani artık hani seviyor mu sevmiyor mu olayı değil artık. Bu bana çok soğuk davranıyor ya da çok mantıksal bakıyor her şeye. Duygularını sanki aldırmış gibi. Ya da hani çok böyle mesafeli duruyor. Hani ne yapsam bir şekilde bunu ben ısıtamıyorum ya da aramızdaki o şey ilişkinin ateşi bir türlü canlanmıyor şeklinde bir şikayet var burada arkadaşlar. Yani bir zaman ilk başlarda hani o kadar değilmiş ama sonraki aşamalarda böyle bir boşluk, bir hiçlik, hani arasam mı, aramasam mı, işte gitsem mi, gitmesem mi, buluşsak mı, buluşmasak mı? Yani bir böyle bir şey durumu olmuş yani. Hani o ilişkiyi zoraki yürütme, yani ite kaka yürütme gibi bir durum olmuş ki hani karşı tarafın tabii zihni iyice bulanmış maalesef. Hani elinden geleni yapmamış mı? Yapmış, yapmış ama hani bu konuda artık bir umudu kalmamış. Ya da bu anlattıklarım sizin için geçerli. Hani ters enerjilerde olabilir bazen. Artık karşı tarafın bir umudu kalmamış ya da sizin bir umudunuz kalmamış ve durum bundan ibaret. Hani bunun farkında mısınız, değil misiniz? Ama gerçek durum bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de Rumi'den bir tane deste seçelim. Deste diyorum. Kart seçelim. Evet. Evet. Bu ilişkide maalesef hani sanki mantık ön plandaymış da bir taraf için, bir taraf için duygu ön plandaymış. Duygu ön planda olan artık hani bu ilişkiyle ilgili maalesef umutlarını yitirmiş ve bu ilişki sona ermiş diyebilirim. Ama biraz daha hani belki duygularınızı daha fazla dinleseniz, ne bileyim, biraz daha az mantık çalıştırsanız, ne bileyim, daha mı faydalı olur acaba? İlişkiler adına söylüyorum. Hani normal hayatta değil de ilişkiler adına biraz daha hani duygularınızı çalıştırsanız sanki daha mı iyi diyorum. Size bir soru işareti koydum buraya. <laughs> Evet arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Kalemizin açılımı da bu şekildeydi. Evet. Bugün sanki böyle bir şey var. Sakinlik var, bir sessizlik var.
Evet. Şimdi gelelim, şöyle bir atımız var arkadaşlar. Bakalım bize bu at neler anlatacak görelim. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Çok güzel yani ama. Oh. Evet. Evet. Yani şu kadarla bile ortaya çıktı zaten de. Gene de devam edelim bakalım. Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? Şimdi arkadaşlar, bu ayrılığın gerçek nedeni neydi? <laughs> Atımızı seçenler için hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, burada çok güzel bir ilişki devam ederken maalesef paylaşımlar azalmış, tutku azalmış, bağımlılık azalmış ve bu şekilde devam etmemiş karşı taraf ve bir aldatılma olayı yaşanmış. Evet. Bir aldatılma olayı var, bir kalp kırıklığı var. Yeterince emek verilmediği için bu duruma gelinmiş, onu söyleyeyim size. Bir aldatılma olayı var. Bunu biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama gerçek sebebi bu. Şimdi bu kişi aslına bakarsanız hani elinizden geleni de yaptığını Söyleyemeyeceğim açıkçası. Hani onun için ilişki daha çok hani bağımlılık, daha çok cinsellik, daha çok tutku demekmiş ki burada hani bazı şeyler onun için bitmiş. O bitince de bir arayışa geçmiş. Olasılıklar ne, bunlar ne, işte şununla mı bununla mı falan. Hani bir müddet size bunu göstermemiş de olabilir, çaktırmadan devam etmiş olabilir arkadaşlar ama maalesef bir şekilde bu su yüzeyine çıkmış. Hani ama siz belki bilmiyorsunuz ama mümkün değil bilmemeniz. Bir şekilde bu ortaya çıkmış. Şimdi aslına bakarsanız şöyle bir şey söyleyeyim size. Hani bunun ortaya çıkması, bu tür olayların gerçekleşmiş olması çok da sizi etkilemesin. Çünkü zaten bunun yapısında böyle bir durum var. Yani böyle bir Don Juan karakterli bir insan, yani sürekli etrafına bakan, sürekli bir arayış içinde olan, sürekli hani onu taze tutkulara, taze bir aşka yönlendirecek bir ilişkiye doğru, ya ilişki olmasa bile tam bir Don Juan yani böyle bir hayatı seviyor. Böyle bir hayatı seviyor. İşte tutku, aşk, cinsellik, böyle bir hayatı seviyor ki bu kişi hani belki en uzun ilişkisi sizsiniz. <laughs> Onu da söyleyeyim size. Belki en uzun ilişkisi sizsiniz. Fakat bunda böyle bir hani süreklilik arz eden ilişki, yani emek sarf edecek bir natura yok yani. Öyle bir kişi değil bu. Yani ne yaparsanız yapın bir şey fark etmez. Bunun hayatı bu şekilde. Hani yeni yeni aşklar, yeni tutkular, yeni ilişkiler, yeni insanlar. Böyle bir durumu var bu kişinin. Hani, cinsellikle ilgili konularda hep böyle yenilikleri seven, değişiklikleri seven böyle bir tabiatı var bu kişinin. Eğer bunu bilmiyorduysanız da şu anda öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Böyle bir durumu var ama sizi gerçekten aldattığını söyleyebilirim.
Yani paylaşımlarınız azalmış. Zaten bunu hissetmişsiniz siz arkadaşlar. Hani bir şeyler olacağının farkındaymışsınız. Ama hani bir tevekkül etmişsiniz. Hani vardır bunun da bir hikmeti şeklinde bir durum var. Yani bu konular işte bu ayrılıkla ilgili konular biraz iç açıcı değil tabii ki. İnsan istemediği şeyleri maalesef öğrenmek zorunda kalabiliyor. Evet, bir tane kart attı yere. Bakalım ne diyor? Kılıçların Sultanı. Hala çok mu kızgınsınız? Hala çok mu kızgınsınız? Yani kızgın olmanız tabii ki normal. Tabii ki. Ama bunu sırtınıza yük yapmayın lütfen. Atabiliyorsanız atın. Eğer atamıyorsanız da ne bileyim bağırın, çağırın. Sanki karşınızda o varmış gibi konuşun. Ve bir şekilde bu yükü sırtınızdan atın. Bu size yük olmasın. Bu size ağırlık verir. Bu size negatif enerji verir. Bu size farkındalıkları kapatır. Önünüzü keser arkadaşlar. Bırakın, geride bırakın. Kızgınlığı da geride bırakın. Onu da geride bırakın. Yaşadıklarınızı da geride bırakın. Önemli olan hani bu durumdan nasıl bir ders çıkaracağımız, neleri almamız gerektiği arkadaşlar. Kişiler, olaylar bitmiştir, gitmiştir. Ama önemli olan geride bıraktıkları derslerdir. Buradan ne çıkaracağımıza bakalım ve geride bırakalım arkadaşlar. Çünkü sizin önümüzdeki süreçte gerçekten size çok değer verecek bir insanla karşılaşacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Geride bırakın, olayları hızlandırın. Sizin için her şey çok daha güzel olacak diyebilirim. Evet. Atımızın açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin. Ama derseniz ki ben hiçbiriyle uyumlanamadım, o zaman size özel açılım diyorum arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Az öz. <laughs> Evet. Beğenin de demiyorum ha. <laughs> Evet. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.